Ben de jantı göster. Arkadaşlar benden ilaç alan arkadaşlar uygulamayı bu şekilde yapsınlar. Bu ilaç bizim jantımızın hepsine yeter. Özellikle jantlar soğuk olsun. Parasını verdim. Burada bir kardeşim sana bir ilaç vermiş. Kahak var mıydı? Ben de buyurun dedim bakalım. Bu da iyiymiş ha.
Ne? Zaten silmeden belli oldu abi.
Kardeş ben bu işe benim adım var adım. Ben ismimi lekelemem Allah'ın izniyle. Bu ismi de boş yere bize kurban olduğun nasip etmedi yani, doğru mu?
Evet abi.
Sen ne kadar silsen bu bu kadar parlar artık. Ne kadar ilaç kullandık bak kardeşim. Bak bir janta ne kadar ilaç kullandık.
Evet abi. Çay kaşığı kadar.
Bu yıka, bu yıkadığın zaman daha bir güzel olur. Evet buyur abi yakından çek.
Kendimizi görüyoruz zaten abi.
Eyvallah.